Sen bilemezsin geceyi Geceleri sokak lambalarının altında oturan yalnızlıklar Kaç gece sana dağlardan şarkıları yolladı rüzgar Kaç gece dost oldun Kaç saat dayanabildin o Kıvrıldığın yerde uyuyakaldın mı Daldın mı Sen bilemezsin yalnızlığı. Hiç ses duymadığın bir yalnızlık yaşadım. Sen kaç yalnızlığa dost oldun Kaç saat dayanabildin ona Yüzüne kaç kapı kapatıp kaç ton yalnızlıkların Sen bilemezsin ağlamayı Gözlerinin dolduğu anları ağlamaktan mı sayıyorsun sen kaç kez bir başına ağladın? Kaç saat dayanabildin yaşlarına? Ellerini yüzünü kapatıp kendinden sakladın mı işkırık karanı? Sen bilemezsin içmeyi. Şişenin dibini bulduğun an mıdır Sana göre içmek. Sen kaç kez şarap tadında buruk şarkılar söyledin? Kaç saat dayanabildin? Sarhoşluğuna. Kadehini aklındakilerle mi? Yoksa yüreğindekilerle mi içti? Sen bilemezsin sevmeyi. Sevgi dediğin sadece seni sevenlerle mi sevmek? Kaç vakit ayırabildin sevmeyi? Sadece severek kaç vakit dayanabildin? Ne öldürdüğün, Sevgilerin sahipleri nerede? Kalp kalpten ceketin alıp çıktım. Şimdiye dek.